Aferin lan. Selamlar. Söyleyemeyim ya. Benim videolarım var. Videolarım.
Basın. Başlıyor. Kaçıncı
<laughs> Bu kediyi seviyorum ya.
Yeni bölüm başlıyor. Ee, hani uçlarından alacaktınız sadece. E ben aynadan görebiliyorum. Kökünden alıyorsunuz tüylerimi. Ha, öyle pabucum uçlarından alacaktı da abi makineyi yanlışlıkla daldıracak. Merak etmeyin.
La yürü git. Kafayı yedirtme. Kafayı yedirtme. Türkiye'nin en güzel mi? Vallahi beni delirtme. Yoksa sana bir tane çakarım.
Dikkat! Yeni ürün. Artık yatırımlarla günde on bin lira kazanabilirsiniz.
Hı.
Sizlere benzersiz bir pasif gelir programı sunuyoruz. Özel
Oğlum yürü git lan. Ana benim mını mını gıdı.
Oyunlarla yayında oluyorum. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Az önce de gördüğünüz gibi şey yaptım. Ee, Granny bir tane vurdum. Ben fark ettim ona vardı. Sesimi kapatmışım vardı. Ee, Balde'yi Balde oynarım. Bu oyunu bu oyundan sonra oynarım. Söz veriyorum. Bak şu saat e, bir on, yarım saatlik yayından sonra oynarım. Balde oyunu. Bakacağım nasıl Yani söz veriyorum size.
Kapı benim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Merhabalar.
<laughs> Orospu çocuğu. Sesim kötü. Çünkü hastayım amına koyayım. Hasta. Hastayım. Ay dur lan. Vallahi hastayım. Ne yapıyorsun oğlum? Kafayı bak lan. La yürü git. Ya yeter yeter. Ya bu ne amına koyayım? Bu ne bu ne delirtme beni.
Cuma günü Pineapple on Pizza, yani pizza üzerinde ananas isminde bir oyun videosu paylaştım. Oyun
Kapayacağım şimdi.